O buggy geliyor, buna bir kafa. Hop! Can kalmadı lan. Sen düş bakayım. Diyeceğim diğer adam nasıl panik yapacak, üstüme gelecek. Bu kural her zaman geçerli işte bak. Bu kural her zaman geçerli. Sekiyor şu an, şu an onunla uğraşamam. Açıkta yakaladım. Bak o diğerini bitirdi ve bu, bu arada burada adam var galiba. Ezemedim bunu. Bak böyle cover'a geç, tamam mı? Cover'a geç. Canını azalttın. Beklenmedik yerden çık. Bak nereye baktık? Aa, tam tahmin ettiğim gibi bak. Diğeri de geliyor. Arkadaşını bitirmeyeyim diye. Merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Çok istediğiniz gameplay serisine başlıyoruz. Hem taktiksel oynayacağız hem hızlı oynamaya çalışacağız. Bu arada bu adamlar buraya geliyor. M dört buldum. Hop hop, ölsene lan, ölmüyor lan. Silah bulmam lazım, mermi kalmadı. Silah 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 silah. M, M yirmi dört mü? Şu anlık sevmem şunu. Taramalı lazım çünkü. Hop yakala. O taramalı lazım dedim, bizon geldi ya. elli iki mermisi falan var galiba bunun. Gerçekten güzel. Seviyorum. Yakın fight elli üç mermiymiş bu arada. Bu arada, bu arada da yukarıda adam var. Silah bulamamış. Hop yakala sen de. Ölür şimdi. Vakit kaybetmeye gerek yok. M yedi mi? Oğlum bir M dört veriyor, bir M yedi veriyor. A, oyun git video çıkar kardeşlerine diyor ya resmen. O yukarıda ses var. Oğlum nereye kayboldu lan bu? O oğlum var ya, ölseydim çok sinirlenirdim ya. Nasıl bir ışınlanma bu? Arkadan sesler geliyor ama birazdan oynayacağım. Çünkü burada da bir ses duydum. Bu ne yapıyor? Bu birini kesiyor mu? Bu arada şeyde de içer, içeride de adam var. Sağda. Dışarıdan ses duydum. Bot galiba. Şu yukarıdakileri bir alsam. Oğlum kapıya girdi lan. Tek mermide öldü. Canı yokmuş. Karşıda da var. Karşıdan ses duydum. <laughs> Çıplak kaldı adam. <laughs> Adam çıplak kaldı kapıyı çıkartınca. Arkada silah sesleri vardı. Oraya direkt arabayla oynayacağım. Çünkü vakit kaybetmeye gerek yok. Kill rekoru kırmaya çalışacağız. Hem de bir vs dörtlük sahne çıkarmam lazım size. Ya arabayı niye kullanıyorum? Çünkü hem zaman kaybı hem yani ne bileyim biraz yani özgüven patlaması yaşıyorsun şu arabayı sürünce. Bu arada burada adam var galiba. Ezemedim bunu. Bak böyle cover'a geç, tamam mı? Cover'a geç. Canını azalttın. Beklenmedik yerden çık. Bak nereye baktı gördün mü? Beni orada sanıyor hala. Bu arada arkadan ses var.
Tamam, bitti. Dördüncüleri nerede bunların? Ses yok. Dördüncünün sesi yok. Lootumuzu yapalım. Fişek atmışlar bir de geride. Direkt oynayacağız. Direkt. Buggy'miz var. Oyun oyna diyor resmen bize ya. Oyna diyor. Yani vakit kaybetme diyor. Böyle bak kardeşlerim, gördünüz değil mi? Bak korkusuzca dalmanız lazım ya. Ama biraz mantıklı oynayacaksınız tabii ki. Bak <laughs> şu an ortalarına atlayacağım ama adam yok galiba burada. Bunlar almış gitmiş bence. Bence almış gitmiş. Bunlar C'nin oradaki kulübeden geçti bence. Hello bro, burada mısınız? O avukla sıktı. Ama buradalar demek ki. Biz hemen cover'ımıza geçiyoruz. Direkt bombayı çek, bombayı çek. O bak, bombalık zaman kalmadı. Bunu bitirme, tamam mı? Canını azalttım, bitirme. Diğerleri panik yapacak, koşacak. Böyle açıktan koşuyor. Biz bunlarla biraz uğraşalım, tamam mı? Bombaları at böyle. Gelmedi daha. Betona basmadı. Şimdi bastı. Kaç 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 kaç. Aşağıda şu an. Aşağıda. Üstüne atlayacağım. Tamam tamam, bak bunu baydık ya. Direkt az bir şey canını azalt. Diğer arkadaşlar gelecek. Bakalım. Geliyor mu? Aa, tam tahmin ettiğim gibi bak. Diğeri de geliyor. Arkadaşını bitirmeyeyim diye nasıl üstüme koşuyorlar gördünüz değil mi kardeşlerim? Sakın bitirmeye oynamayın. Canını azaltın. Adamlar açıktan gelsin. Poçinki'ye gitmeyi düşünüyorum ama yine de bir rotasyon yapmamız lazım. Haritaya bakalım. Arkamda ses var. Botmuş bu. Bizim, bizim ihtiyacımız yok. M K'mızı da aldık. Direkt gidelim. Buradan bir yerden fişek attılar ama iyi silah sesleri var. Direkt oyna. Direkt direkt hiç bekleme. Üstüne atlayacağım şimdi adamların. Çünkü korkusuz olacaksın. Burada yoklar, aşağıdalar. M K'yı çek. Sekiyor şu an, şu an onunla uğraşamam. Açıkta yakaladım. Bak o diğerini bitirdi ve botu bitirdi galiba. Bu arada arkadaşı geliyor. Sesini aldım. Yakaladım. Buggy geliyor, buggy geliyor. Bak tam buradan geliyor. Ses kasmanın önemini gördün mü? Tam buradan geliyor. Ben bir kendimi fullleyeyim şöyle. Ağacın oradalar, gördüm. Oo bak bu güzel güzel oynuyor bu galiba. Yani, yani direkt döndü. Bunlara biraz temkinli oynayacaksın. Bayıldı. Bomba denemesi gitmeyecek ama. Neyse rushlayacağım. Baygını var. Lan başka adamları da varmış. Cover'a geç. Direkt cover'a geç. Canı bas, tamam mı? Onlar seni tek gördü. Direkt üstüne gelecek. Canın bas fulle.
Ne dedim bak gelecekler çünkü seni tek gördüler. Bombayı çek, tamam mı? Düşürmeye çalış. İlk başta bombayla düşürmeye çalış. Şu an senin yerin ve konumun güzel. Diğer arkadaşı geliyor. Bak diğerini rushla. Direkt rushla. Yani korkudan kulübeye kaçtı bak. Canı yok onun. Yedi. Biraz daha yedi. Diğer açıktan gelen arkadaşı nerede? Gördüm bak gördüm. Kulübeden çıksana lan. Arkadaşını bitiriyorum çıkmıyor. Öl artık Burak öl demek istediğim bu kardeşlerim. Eğer açıkta çatışıyorsanız ve yerlerini bilmiyorsanız bir cover'a geç ve bekle. Onlar gelecek zaten. Toki'de şenlik var. Geliyorum dostum bekle. Oraya bir uçmamız yok mu kardeşlerim? Tepede de adam var. Hadi. Lan. Oğlum can kalmadı, can kalmadı. Beklediğim gibi, hayal ettiğim gibi geçmedi. Bacadan giremedik ama M K ile içinden geçeceğiz üstünde. Bayıldı bu. Tamam mı? Bunu bitir. Diğer adamı bitirme. üç kişi galiba bunlar. Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Bak canını azalttım. Bunun, bunun canı bitti. Tamam mı? Bekleyeceğim. Diğer adam nasıl panik yapacak üstüme gelecek. Bu kural her zaman geçerli işte bak. Bu kural her zaman geçerli. Üstte sesler var. Karışık galiba orada ortalık. Bir mevzuya girelim tamam mı? O buggy geliyor, buna bir kafa. Hop! Can kalmadı lan. Sen düş bakayım. Yukarıda çatışıyor. Başka bir takım var. Onların oraya gitti bence. Can bas direkt. Şunu bitireceğim ya. Info vermesin. Bitiremedim. Buggy geliyor tekrardan. Yedi biraz. Yukarıdaki adama ne oldu ya? Oğlum öl lan, patla lan artık, patla lan. Oğlum var ya sana yapacağı biliyorum lan ben, bekle. Bak bana sıkamaz çünkü bak bombaya oturdu, canı yok. Direkt rushlayacağım. Patla. Patlamadı. Tamam şimdi patlatacağım seni, bekle. Sana dalmayı bilirim ama var ya sen beni çok uğraştırdın. Sen beni çok uğraştırdın. Şimdi patla bakayım. Hop. Hadi bakayım lobiye. Şu üstteki adama ne oldu acaba ya? Tek kişiydi çünkü. Direkt buggy ile ezdi galiba. Onun bir lootuna bakalım. Aynen ezmiş. Bu beni darlayabilirdi yukarıda. İyi ki de ezmiş. Groza var ama oynamayacağım ya. M K günümdeyim. Bugün M K oynayacağım. Şu motoru alacağım direkt. Şu Erangel'de motorla oynamaya bayılıyorum ya. O bana sıkıyor biri. Kör nişancı. Mavi evlerdeler galiba. Direkt oynayacağım. Kafa atacağız. Tamam mı kardeşlerim?
Eve kaçtı o. Eve kaçtı. Gösteriyor. <laughs> Duvarlara vuruyor korkudan. Canı kalmadı. Hadi al bakayım sen şunu. Hadi yandı bak. Gördün mü? <laughs> Adam ne yaptı şaştı. Hiç güleceğim yoktu yemin ediyorum. Bu arada beni buraya kadar izleyen kardeşim bana destek vermek için videoyu beğenip abone olur musun? Tek ricam bu ya. Belki biz de bir yerlere gelebiliriz desteğinizle. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyelim. O ses aldım. Bota benziyor bu. Panik yapmaya gerek yok. Bota benziyor. Yukarıda. Oğlum nasıl, niye kaçıyor bu botlar anlamıyorum. Ben buradayım işte. bir vs dört atacak adam kalmadı ama otuz kile tamamlayacağız şunu. Umarım aynı takımdalardır. Birbirlerini vurmazlar. Aa, burada kim varmış? <laughs> Görmüyorum, görmüyorum. Sıkmıyorum. <laughs> Ulan Yasin var ya. Ne adamsın Yasin be. Benzin kalmamış. Topuk. Açıkta yakalarsa var ya, bir tane yılan ölürsem zoruma gider. Şimdi işin gücün yoksa iki saat bunu ara. Ya yılanladı bu. Ya da evde pusuyor. At gördüm. Evet. Kardeşlerim videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.